Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 7 Mart 2022 Pazartesi günü günlük Covid-19 tablosu. Aşılamada birinci doz uygulama 57 milyon 717 bin 26, ikinci doz uygulama 52 milyon 866 bin 807, üçüncü doz uygulama 27 milyon 301 bin 954. Osmaniye Ordu, Amasya Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Manisa ilk 10 ilimiz ve mavi renk. Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa, Turuncu, Muş, Mardin, Bitlis, Ağrı, Elazığ ise sarı renk ve son 10 ilimiz. Türkiye genelindeki toplamında test sayısı 371.684, vaka sayısı 34.343, vefat sayısı 132, iyileşen hasta sayısı 68.815, günlük test ve vaka oranı ise 9.23.